Şimdi beni görmüyor, evet. Fadime'nin bir bostanı varmış. Bostanına domates ekmiş. Komşusu Temel'in de domatesleri var. Bakmış aradan 15 gün, 20 gün, 30 gün geçmiş. Bakmış ki domatesler yeşil yeşil. Demiş ki Temel'e, ya Temel, benim domatesler yeşil, seninkiler kırmızı. Nasıl oluyor bu demiş. Ya Fadime kolay demiş ya, ben demiş onlar utanıyorlar, kızarıyorlar demiş. Nasıl utanıyorlar demiş. Ben her sabah iniyorum demiş, pantolonu indiriyorum, şilotu da indiriyorum, gösteriyorum ona. Utancından kıpkırmızı oluyorlar demiş, sen de yap demiş. Neyse aradan 15-20 gün geçmiş, Fadime de yapmaya başlamış. Sonra Dursun demiş, Temel demiş ki Fadime, Fadime ne oldu senin domatesler kızardı mı demiş. Domatesler aynı yeşil duruyor ama salatalıklar koskocaman oldu. <laughs>